Gene bir trigonometri sorusuyla karşınızdayız. Sınava kadar 100 güzel soru serimizin 11. videosundayız. Gerçekten güzel hazırlanmış bir soru. Sizden gelen soruları çözüyoruz. Soruyu tam burada arkadaşlar durdurup uzun bir süre çözmeyi deneyebilirsiniz. Ne zaman pes ederseniz videoya tekrar girip çözümü inceleyin arkadaşlar. Gerçekten güzel bir çözüm olacak. Şimdi soruya başlayalım. Arkadaşlar soruda 0 ile 2 pi arasında bir x değeri verilmiş. Yani x açısı verilmiş. Sinüs x artı kosinüs x eksi 1 bölü 3 denklemini sağlayan x gerçek sayılarının toplamı kaçtır diye soruluyor. Arkadaşlar sakın soruya başlarken bunun karesini almak gibi bir gaflete düşmeyin. Buradan arkadaşlar şöyle geliyor. Ben hemen hatanızı söyleyeyim. Sin 2x arkadaşlar eksi 8 bölü 9 geliyor ve soru burada kalıyor. Buradan devam edemiyorsunuz. Arkadaşlar burada bir gizlenmiş bir formülümüz var. Gene şurada hatırlatalım. Toplam fark formüllerinden bir tanesi sinüs x artı y sinüs x çarpı kosinüs y artı sinüs y çarpı kosinüs x şeklinde verilmiş. Arkadaşlar soruya dikkatli bakarsanız sinüs x ve kosinüs x veriliyor. Burada bakın kosinüs y ve sinüs y'nin değeri belli değil. İşte biz o değeri bulmaya çalışıyoruz. Onu bulmak için de arkadaşlar burada sanki gizli bir 1 varmış gibi düşünüyoruz. Zaten orada var. Bu bir değeri de neye eşittir arkadaşlar? Yazalım. Tanjant 45, kotanjant 45, sinüs 90 ve arkadaşlar kosinüs 0'a eşit. Bunun arasında seçeceğimiz hangi değerleri seçersek seçelim doğru cevabı bulamıyoruz. Sadece bulacağımız cevap kotanjant 45'i seçmek. Gelin yerine kotanjant 45'i yazalım. Kotanjant 45 çarpı sinüs x artı kosinüs x eşittir eksi 1 bölü 3 değerini ne yapacağız arkadaşlar? Bulacağız. Kosinüs 45 bölü sinüs 45 çarpı sinüs x artı kosinüs x eşittir eksi 1 bölü 3 diye yazıyorum. Burada arkadaşlar payda eşitlersek bakın ne geliyor? Kosinüs 45 çarpı sinüs x artı kosinüs x çarpı sinüs 45 neye eşit oluyor arkadaşlar? Eksi 1 bölü 3. Bunun altında tabii ki sinüs 45 değerimiz de var. Şimdi bakın arkadaşlar şu mor yer aslında ne oldu arkadaşlar? Sinüs X artı 45, bu sinüs 45'i arkadaşlar karşıya atalım. Eksi kök 2 bölü 6 değerini bulduk. Hala bitmedi ama büyük ölçüde soruyu final kısmına getirmiş olduk. Şimdi gençler burasına sinüs alfa diyelim. Şimdi yorumlara devam ediyorum. Alfa açısı eksi kök 2 bölü 6 olduğu için arkadaşlar birim çemberimi çiziyorum. Yani sinüs değerlerim aslında 3. ve 4. bölgede değer alacak. Yani alfa açısı için 180 ile 360 arasında diyebilirim. Şimdi bu yorumu yaptıktan sonra arkadaşlar sinüsün denklem formülünü yazalım. X artı 45, iki durum var arkadaşlar. Alfa artı 360 yani 2K pi değeri olabilir. Ya da arkadaşlar x artı 45 180 eksi alfa artı 2K pi diye değer alabilir. Şimdi yerine yazalım. X alfa eksi, bunu arkadaşlar radyan cinsinden yazdım. Pi bölü 4 artı 2K pi değeri geliyor. Buradan arkadaşlar x değerim gene radyan cinsinden yazacağım. Pi eksi alfa eksi pi bölü 4 artı 2K pi diye değer geliyor. Şimdi x değerini yazalım. Birincisi için alfa eksi pi bölü 4 olabilir. Ya da arkadaşlar 2K pi eklersem, yani 2 pi eklersem alfa eksi pi bölü 4 artı 2 pi diye yazılabilir. Aynı şekilde alt tarafa yazalım. Burada düzenleme yaparsak 3 pi bölü 4 eksi alfa ya da arkadaşlar 3 pi bölü 4 eksi alfa artı 2 pi diye yazılabilir. Şimdi burada yorumlayalım. Asıl kısım burası. Burada bir soluklanabilirsiniz arkadaşlar. Bir soluklanalım. Yorumuma başlıyorum. Arkadaşlar şimdi şu değere bir bakalım. Şimdi bu değer 180 ve 360'tan 45 derecelik bir açı çıkartmış. O zaman şunu söyleyebilir miyim? Bu x değeri 0 ile 2 pi arasında mıdır? Evet, bu olabilir. Lakin arkadaşlar şuna bakarsanız bakın bu x değeri 0 ile 2 pi arasına düşmediği için artık bunu alamam. Tabi bunun devamı da var. Bunu alamıyorsam devam eden döngülerinde alamıyorum. Alt tarafa bakalım. Arkadaşlar 3 pi bölü 4 yaklaşık 135 derece eksi alfa dediğimde buranın negatif geldiğini görüyorsunuz. Negatif geldiği için arkadaşlar bunu da ne yapamıyorum? 0 ile 360 arasında olmadığı için ne yapıyorum arkadaşlar? Alamıyorum. Şurayı bir düzeltelim arkadaşlar. Burası da 11 pi bölü 4 eksi alfa diye bir işlem geliyor. Bunu yaptığımızda evet bu açı 0 ile 360 arasına düştüğü için bunu alacağım. Bize arkadaşlar bu ikisinin toplamını sormuş. 11 pi bölü 4 eksi alfa artı alfa artı pi bölü 4 değeri soruluyor. Alfalar birbirini götürdü. Buradan ne geldi arkadaşlar? 10 pi bölü 4. O da sadeleşirse 5 pi bölü 2 arkadaşlar. Biraz uzun bir çözüm oldu. Detaylı bir çözüm oldu. İnşallah yararlı olmuştur. İyi çalışmalar diliyorum.